Hikaye, mütevazı bir nişasta üreticisi ile göz kamaştırıcı bir gülümsemenin sırrı arasında ne gibi bir ortak nokta var? Cevap sizi şaşırtacak. Her banyoda yankılanan bir isim olan Colgate'in hikayesine dalmaya hazırlanın, ancak geçmişi hayal ettiğinizden daha fazlasını saklıyor. Nişastadan diş devine, beklenmedik başlangıçlar. 1806'ya geri dönelim. Genç bir girişimci olan William Colgate, New York'a gelir. Onun hayali ağız hijyeni değil, nişasta, sabun ve mum üretmektir. İronik, değil mi? Diş macunlarını düşünmekten uzak, rekabetçi bir pazarda kendine yer açmak için mücadele eden bu adamı hayal edin. Kimse o küçük işletmenin bir imparatorluğun temellerini atacağını hayal etmiyordu. Colgate ve Company onlarca yıl boyunca orijinal ürün yelpazesine sadık kaldı. Sabun, mum ve nişasta günlük ekmekleriydi. Ancak değişimin tohumu çoktan ekilmişti. 19. yüzyılın ortalarında kişisel hijyen önem kazanmaya başladı. İnsanlar görünümleri ve sağlıkları konusunda daha fazla endişelenmeye başladı. Colgate bunu fark etti. Büyük sıçrama, kavanozdan tüpe. Colgate'in ilk diş ürünü, kavanozlarda satılan aromatik bir diş macunuydu. Evet, macunu çıkarmak için fırçanızı bir kavanoza daldırdığınızı hayal edin. O zamanın yaygın yolu buydu. Ancak Colgate her zaman yenilik yapmaya çalıştı. Asıl dönüm noktası 1896'da geldi. Colgate, diş macununu tüpte tanıtarak ağız hijyeninde devrim yarattı. Basit bir icat, ancak oyunun kurallarını değiştirdi. Konfor ve hijyen bir araya gelerek Colgate'i şöhrete taşıdı. Bu değişiklik sadece teknolojik bir ilerleme değil, aynı zamanda ustaca bir pazarlama hamlesiydi. Colgate, ürünün sunumunun kalitesi kadar önemli olduğunu anladı. Tüp sadece daha pratik olmakla kalmayıp, aynı zamanda bir modernlik ve temizlik imajı da yansıtıyordu. Pazarlama savaşları ve küresel genişleme. 20. yüzyıl, Colgate'in patlamasına tanık oldu. Marka yeni pazarlara yayılarak kıtaları fethetti ve her ülkenin ihtiyaçlarına uyum sağladı. Ancak yol kolay değildi. Rekabet acımasızdı. Pazarlama savaşları efsanevi hale geldi. Ustaca reklam kampanyaları, agresif promosyonlar ve yeni ürünlerin lansmanı, diş üstünlüğü için bu savaşın silahlarıydı. Colgate geride kalmadı. Reklamları ikonik hale geldi ve markayı mükemmel bir gülümseme ve sağlıklı bir yaşamla ilişkilendirdi. Colgate, diş fırçaları, ağız gargaraları ve kişisel hijyenle ilgili diğer ürünleri piyasaya sürerek ürün yelpazesini çeşitlendirdi. Marka, eksiksiz ağız bakımının eş anlamlısı haline geldi. Colgate üçlü etki, efsanesi ve gizli içerik. İşte hikayenin sulandığı yer burası. Yıllarca, Colgate üçlü etki hakkında ısrarlı bir söylenti dolaştı. Aşırı kullanıldığında diş minesine zarar verebilecek kadar güçlü bir kimyasal bileşik olan gizli bir içerik içerdiği söyleniyordu. Şehir efsanesi yangın gibi yayıldı. Bazıları Colgate üçlü etki kullandıktan sonra diş hassasiyeti yaşadığını iddia etti. Diğerleri, diş macununun tehlikeli maddeler içerdiğine yemin etti. Bütün bunlarda doğruluk payı var mı? Gerçek şu ki, bu iddiaları destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt yok. Colgate, ürünlerinde zararlı içerikler kullandığını her zaman kesin bir dille yalanlamıştır.
Ancak efsane devam etti. İnsanlar Colgate üçlü etkiye güvenmemeye başladı ve diğer markaları tercih etti. Şirket, söylentiyi yalanlamak ve tüketicilerin güvenini yeniden kazanmak için halkla ilişkiler kampanyaları başlatmak zorunda kaldı. Gerçek şu ki, gizli içerik, sadece etkili bir temizleme ve beyazlatma formülüydü. Ancak şehir efsanesi, yanlış bilgilendirmenin gücünü ve bir söylentinin bir markanın itibarını nasıl zedeleyebileceğini gösterdi. Colgate bugün, gülümsemeler ve zorluklar mirası. Bugün Colgate, bir diş macunundan çok daha fazlası. 200'den fazla ülkede bulunan küresel bir dev. Adı ağız hijyeni, kalite ve yenilikçiliğin eş anlamlısı. Ancak marka yeni zorluklarla karşı karşıya. Rekabet giderek yoğunlaşıyor. Yeni teknolojiler ve tüketim trendleri sürekli değişiyor. Colgate, sürekli gelişen bir dünyada alakalı kalmak için uyum sağlamalıdır. Sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk artık Colgate'in stratejisinin temel taşlarıdır. Marka, çevresel etkisini azaltmaya ve faaliyet gösterdiği toplulukların yaşam kalitesini iyileştirmeye kendini adamıştır. William Colgate'in mirası, gülümsemenin ötesinde. Colgate'in hikayesi, vizyonun, yenilikçiliğin ve azmin gücünün bir kanıtıdır. Mütevazı bir nişasta işinden küresel bir ağız hijyeni imparatorluğuna kadar Colgate, sıkı çalışma ve bir tutam şansla her şeyin mümkün olduğunu kanıtladı. Ancak Colgate'in hikayesi bize önemli bir ders de veriyor: bir markanın itibarı kırılgandır ve söylentiler ve yanlış bilgilendirme ile zarar görebilir. Tüketicilerin güvenini oluşturmak ve sürdürmek için şeffaflık ve iletişim esastır. Çünkü bazen basit bir diş macunu tüpünün arkasında, çok az kişinin bildiği hırs, yenilik ve şehir efsaneleriyle dolu büyüleyici bir hikaye vardır. Colgate'in hikayesinde bu yolculuğu beğendiyseniz, Mitos Y markasa abone olmayı ve hiçbir hikayemizi kaçırmamak için zili etkinleştirmeyi unutmayın. Ve yorumlarda başka hangi markayı araştırmamızı istediğinizi bize bırakın.